Evet arkadaşlar, şu an Yenibosna Köprüsü'nde tek başına bir eylem yapmaya çalışıyorum. Bugünkü sade küçük bir eylem yapmaya çalışıyoruz ama 2 gün sonra için şöyle bir planım var. Şu gördüğümüz köprüden kendimi aşağı salarak ve bir pankartımı da yazılı olan, mesajımın yazılı olduğu bir pankartımı da asarak eylemlerimi dozunu yükseltmeye çalışacağım. Bunun dışında da 5 tane eylemden oluşacak bu. Sonuncusu ise Boğaz Köprüsü'nde 100 metrelik bir halatla kendimi aşağı sarkıtarak İçişleri Bakanı'nın, İstanbul Emniyet Müdürü'nün bu olayı takipçi olmalarını isteyeceğim. Aksi takdirde kendimi köprüden aşağı atarak bu kadar kahpenin, bu kadar namussuzun, bu kadar ahlaksız olduğu ülkede kendi yaşamıma son vermek istiyorum. Buradan İçişleri Bakanıma sesleniyorum. Madem bir FETÖ'yle, madem bir mafyayla bir hesabınız var, bu Baybaşinler denen aşağılıkları, bu FETÖ'cü imamlara karşı neden hiçbir yaptırım yapmıyorsunuz? Bunlar hayatımızı mahvetmelerine rağmen bizlere onlarca kez silahlı eylem yapmalarına rağmen siz bize bu ülkenin mültecisi gibi davranıyorsunuz. Bunu yapmaya hakkınız yok. Sizi görevinize davet ediyorum. Sizi bu ülkenin bekasını tehdit eden insanlara karşı görevinizi yapmaya davet ediyorum. Burada malımızın gasp olması, bir basın mensubu oluşum, elimde televizyonumun gasp edilmesi, altı katlı binamızın mafya tarafından elimizden alınması ve teröristlerce ailemizin tehdit edilerek susturulması suretiyle bize bir zulüm işleniyor ve bu zulme siz seyirci kalamazsınız. Görevinizi yapmanıza davet ediyorum. Rica ediyorum. Lütfen diyorum. Biz bu ülkenin değerleriyiz. Ben 30 yıldır sanat yapıyorum. 30 yılda kazanmış olduğum her şeyimi bir tane vatansızın biri çıkıp benim elimdeki, avucumdaki çoluk çocuğun rızkını benden gasp edemez. Etse de bundan Mutlaka sizlerin bir görevi olması lazım. Sizi görevinize davet ediyorum.